Selamünaleyküm değerli dinleyicimiz, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu serimizde Kur'an-ı Kerim'i bildiğiniz gibi indiriliş sırasına göre ele alıyoruz. Ayetlerin bize ne söylediğini anlamaya çalışıyoruz birlikte.
Evet, bugün de yine Müzzemmil Suresindeyiz. Geçen bölümde kaldığımız yerden, yani on birden on dörde kadar olan ayetlerinin e, tefsirine, daha derinlemesine anlamına bakacağız inşallah.
İnşallah. Bakalım Rabbimiz bu ayetlerde bize hangi mesajları iletiyor, hangi uyarıları yapıyor. Hazırsanız on birinci ayetle başlayalım hemen. Önce ayetin Arapçasını okuyalım. Ve zerni vel mukezzibine ulin ni'meti ve mehilhum kalila.
Mealini de paylaşalım. Nimet içinde yüzen o yalanlayıcıları bana bırak ve onlara biraz süre tanı.
Hmm. Ayetteki nimet içinde yüzen yalanlayıcılar ifadesi e, oldukça düşündürücü. Yani sadece yalanlamakla kalmıyorlar, bir de refah içindeler. Tefsir alimleri kimleri kastediyor burada acaba?
Şey, kaynaklar genellikle bu ifadenin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki Mekke'nin e, müşrik ileri gelenlerine işaret ettiğini belirtiyor.
Yani kodamanlar mı diyelim?
Evet, yani sıradan insanlar değil de toplumda belli bir gücü, zenginliği olanlar. Allah'ın verdiği imkanları ona şükretmek yerine e, onun elçisini yalanlamak için kullananlar. Bu nimetlerle şımarıp azgınlaşan kesim yani.
Anladım. O refah inkarlarını daha da pervasız hale getirmiş sanki.
Aynen öyle. Hem nimete karşı bir nankörlük var, hem de hakikati yani mesajı aktif olarak yalanlama durumu söz konusu.
Peki Allah Teala'nın Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bana bırak demesi, bu ifade hem bir teselli gibi
Evet, teselli.
hem de bir uyarı sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu ifade öncelikle Peygamber Efendimiz için büyük bir manevi destek. Yani ya Resulüm sen tebliğ görevine odaklan, onların inkarları, eziyetleri seni yıpratmasın, onların hakkından gelme işini bana havale et mesajını taşıyor.
Hı hı.
Bu peygamberimizin omuzlarındaki o ağır yükü hafifleten bir güvence aslında.
Evet, çok büyük bir güvence.
Ama aynı zamanda o yalanlayıcılar için de üstü kapalı ama e, çok ciddi bir tehdit, hesabınız doğrudan benimle görülecek der gibi.
Bu ilahi güvence gerçekten çok etkileyici. Peki ayetin devamındaki onlara biraz süre tanı ifadesini anlama geliyor. Neden hemen bir ceza yok?
İşte bu da ilahi sünnetin, yani Allah'ın işleyiş tarzının bir parçası aslında. Allah kullarına hemen ceza vermiyor. Onlara düşünüp ders almaları, belki tövbe etmeleri için bir mühlet, bir zaman tanıyor.
Bir fırsat daha yani.
Bir fırsat daha, evet.
Tefsirlerde bu sürenin nereye kadar devam ettiği konusunda farklı yorumlar var tabii. Ama yaygın görüşlerden biri, e, Mekkeli müşrikler özelinde bu mühletin hicrete kadar sürdüğü ve dünyevi cezalandırılmanın Bedir Savaşı'ndaki yenilgileriyle başladığı yönünde.
Hmm. Anladım. Yani Allah onlara belli bir süre tanıyor ama bu sürenin sonunda hesap mutlaka geliyor.
Kesinlikle. Tabii bu işin sadece dünya boyutu.
Evet, anlaşılan o ki Bedir'deki hesaplaşma bir başlangıçtı ama asıl büyük hesap ahirete kalıyor. Bu da bizi sonraki ayetlere getiriyor sanırım. on ikinci ve on üçüncü ayetler bu ahiret hesabının detaylarını veriyor gibi.
Aynen öyle.
Önce yine Arapçalarını dinleyelim o zaman. İnne ledeyna ankalen ve cehimen ve ta'alen za gussatin ve azaben elima.
Mealleri de şöyle, kuşkusuz katımızda onlar için prangalar, yakıcı bir ateş, boğazdan geçmez bir yiyecek, elem verici bir azap vardır.
Burada artık e, ahiretteki azabın tablosu çiziliyor ve kullanılan kelimeler gerçekten insanın içini ürpertiyor. İlk olarak enkal kelimesi geçiyor. Meallerde prangalar denmiş ama tefsirlerde sanki daha geniş bir anlamı var gibi anladım.
Evet, evet. Enkal kelimesi oldukça güçlü bir ifade. Müfessirler bunun sadece ayaklara takılan prangalar olmadığını söylüyor. Aynı zamanda elleri bağlayan kelepçeler, boyuna geçirilen ağır demir halkalar, bukağılar gibi, yani her türlü ağır ve aşağılayıcı bağı kapsadığını belirtiyorlar.
Hı hı. Anladım.
Bu, dünyada kibirle dolaşan, kendilerini özgür ve güçlü sanan inkarcıların ahirette nasıl bir zillete düşürüleceklerini, hareketlerinin nasıl kısıtlanacağını gösteriyor. Tam bir zıtlık durumu var yani.
Gerçekten dehşet verici bir tasvir. Sonra cehennem, yani cehennemin o yakıcı ateşi zikrediliyor. Bu zaten sıkça karşılaştığımız bir uyarı. Fakat ardından gelen boğazdan geçmez bir yiyecek ifadesi. Bu da çok çarpıcı.
Evet.
Dünyada en güzel nimetlerle beslenenlere karşılık ahirette yutulamayan, takılıp kalan bir yiyecek. Bu nasıl bir şey olabilir ki?
Tefsirlerde bu hussa, yani boğaza takılan yiyecek için çeşitli açıklamalar yapılıyor tabii. Ama genel olarak anlaşılan şu: yendiğinde ne yutulabilen ne de geri çıkarılabilen, sürekli bir eziyet veren bir şey.
Allah korusun.
Belki dikenli, zehirli veya tadı son derece kötü bir yiyecek olduğu düşünülüyor. Başka ayetlerde geçen zakkum ağacı meyvesi gibi tasvirlerle de ilişkilendiriliyor.
Evet, evet.
Dünyadaki nimetlere şükretmemenin, onlarla azgınlaşmanın bir karşılığı olarak ahirette en temel ihtiyaçlardan biri olan yemenin bile bir işkenceye dönüşmesi anlatılıyor burada.
Yani nimetin zıddıyla ceza.
Aynen öyle. Nimetin zıddıyla cezalandırılma prensibi burada çok açık görülüyor.
Ve on üçüncü ayetin sonunda da elem verici bir azap denilerek genel bir ifade kullanılıyor. Bu, yani sayılanların dışında başka azap türleri de mi var demek oluyor?
Aynen öyle yorumlanıyor genellikle. Önceki ayetlerde pranga, ateş, boğaza takılan yiyecek gibi daha somut azap türleri sayıldıktan sonra gelen bu ifade, e, azabın bunlarla sınırlı olmadığını gösteriyor.
Hmm.
Belki bizim aklımızın alamayacağı, tasavvur edemeyeceğimiz başka çeşitlerde, çok daha şiddetli ve farklı boyutlarda acıların da olacağını ima ediyor olabilir. Bu cezanın hem çeşitliliğini hem de genel olarak ne kadar büyük ve kuşatıcı olduğunu vurgulayan, dehşetini artıran bir ifade.
Anlıyorum. Peki bu korkunç ve çeşitli azaplar ne zaman başlayacak? Yani inkarcılar bu enkel ile, cahim ile, gussa ile ne zaman yüzleşecekler? Sanırım on dördüncü ayet bu sorunun cevabını veriyor ve o anın nasıl bir an olacağını da tasvir ediyor.
Evet, tam olarak öyle.
Ayetin Arapçası şöyle: يَوْمَ تَرْجُفُ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَهِيلًا.
Evet, bu ayet hem zamanlamayı veriyor hem de o anın, yani o başlangıcın kozmik boyutunu gözler önüne seriyor. Meali şöyle, o gün yeryüzü ve dağlar sarsılır, dağlar savrulan kum yığınları halini alır.
Çok net bir şekilde kıyamet gününden bahsediliyor. Yerin ve dağların sarsılacağı o büyük gün. Dünyada sağlamlığın, kalıcılığın sembolü gibi duran dağların bile kum yığınlarına dönüşeceği bir andan söz ediliyor. Bu, olayın büyüklüğünü kavramak için gerçekten çok güçlü bir benzetme.
Ahiret azaplarının başlangıç noktasını kıyamet günü olarak belirliyor. Tercüfu fiili sadece sarsılmak değil, şiddetle titremek, çalkalanmak, altüst olmak gibi anlamları da içeriyor.
Hı hı.
Yani yer ve dağlar korkunç bir sarsıntıyla yerinden oynayacak. Dağlar için kullanılan kesiban mehila ifadesi ise onların o heybetli, sert yapılarının tamamen dağılıp rüzgarda uçuşan, akıp giden ince kum tepeleri gibi olacağını anlatıyor.
İnanılmaz bir görüntü.
Evet, bu sadece yeryüzündeki değil, evrendeki tüm düzenin değişeceği, bildiğimiz her şeyin son bulacağı o dehşet anını tasvir ediyor adeta.
Tefsirlerde Kur'an'ın başka yerlerinde de dağların bu durumuna benzer atıflar olduğu belirtiliyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Kesinlikle. Evet evet doğru hatırlıyorsunuz. Mesela Kehf suresi kırk yedinci ayette dağların yürütüleceğinden bahsedilir. Taha suresi yüz beş yüz yedinci ayetlerde ise Allah'ın dağları ufalayıp savuracağı, yerlerinin dümdüz olacağı anlatılır.
Evet.
Bu tür ayetler kıyamet tasvirinin Kur'an'da tutarlı bir şekilde ve farklı yönleriyle vurgulandığını gösteriyor. Yani hesap ve ceza günü böyle akıl almaz bir kozmik olayla, dünyanın sonuyla birlikte başlayacak.
O halde bu dört ayeti, yani on birden on dörde kadar olanları bir bütün olarak düşündüğümüzde şöyle bir akış görüyoruz sanki. Allah, nimete nankörlük eden ve hakikati yalanlayanlara önce bir mühlet tanıyor.
Evet.
Ama hesabın kendisine ait olduğunu belirtiyor. Bana bırak diyor. Sonra ahirette onları bekleyen çok çeşitli, somut ve genel azapları sıralıyor. Ve son olarak da bu azabın başlangıcının o dehşetli kıyamet günü dağların bile kum kesileceği an olduğunu vurguluyor. Çok güzel özetlediniz, aynen öyle. Burada önemli bir nokta daha var. Tefsirlerde de sıkça vurgulanan bir şey. Tüm bu tasvirler, yani prangalar, ateş, boğaza takılan yiyecek, dağların kum olması, bunlar ahiretteki cezanın şiddetini, ciddiyetini ve dehşetini bizim idrakimize yaklaştırmak için kullanılan benzetmelerdir aslında.
Anladım. Yani tam olarak öyle olmayabilir ama şiddetini anlamamız için.
Evet, o azabın gerçek keyfiyetini, nasıl bir şey olduğunu tam olarak ancak Allah bilir. Bizim dünya tecrübelerimiz ve algımızla onu tam manasıyla kavramamız mümkün değil. Amaç bu uyarının ciddiyetini anlamak ve ona göre bir hayat sürmek.
Peki, bu ayetlerden günümüze ve kendimize dair çıkarımlar yapacak olursak, dinleyicimiz için hangi temel mesajları vurgulayabiliriz? Sanırım ilki, Allah'ın her şeyden haberdar olduğu gerçeği, yapılan nankörlüklerin, yalanlamaların karşılıksız kalmayacağı.
Kesinlikle bu ilk ve temel mesaj. İkincisi, ilahi adaletin tecellisi için bir mühlet tanınsa da hesabın kaçınılmaz olduğu, bu hesabın hem dünyevi yansımaları olabileceği, Bedir örneğinde olduğu gibi, hem de asıl ve çetin olanının ahirette gerçekleşeceği.
Evet.
Üçüncüsü, ahiretteki cezanın dünyadaki suçla orantılı ama bizim tasavvurumuzun çok ötesinde bir şiddet ve çeşitlilikte olacağı.
Hı hı.
Ve dördüncüsü de bu hesabın başlangıcının tüm kozmik düzenin alt üst olacağı kıyamet anı olduğu gerçeği.
Bu mesajlar zinciri, tabii öncelikle o dönemin inkarcılarına yönelik çok sert bir uyarı ve aynı zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için bir teselli içeriyor. Ama bununla kalmıyor, bizler için de çok önemli dersler barındırıyor, değil mi? Özellikle sahip olduğumuz nimetler üzerine düşünmemizi sağlıyor.
Elbette, elbette bu ayetler doğrudan bize de sesleniyor aslında. Bize verilen sayısız nimeti, yani sağlık, aile, akıl, iman, rızık gibi ne kadar fark ettiğimizi ve bunlara ne kadar şükrettiğimizi sorgulamamıza vesile oluyor.
Çok doğru.
Çünkü her nimetin bir sorumluluğu var, bir hesabı var.
Ayrıca hakikatla yüzleştiğimizde hani kibre kapılmadan, inat etmeden ona teslim olmanın önemini hatırlatıyor. Çünkü ayetlerde anlatılan o korkunç akibet tam da bu kibir ve inadın sonucu olarak gösteriliyor.
Gerçekten de. İnsan düşününce bu dünyadaki geçici statüler, imkanlar veya zevkler uğruna sonsuz bir hayatı tehlikeye atmak akıl kârı değil. Bu ayetler bu tehlikeye karşı çok net bir uyarı levhası gibi duruyor önümüzde.
Belki de hepimizin kendimize sorması gereken asıl soru şu: bana emanet edilen nimetleri nasıl kullanıyorum? Şükrünü mü yerine getiriyorum yoksa bu nimetler beni Rabbimden uzaklaştıran birer engel mi oluyor farkında olmadan? İşte bu sorularla Kur'an'ı okumak, onu hayatımıza taşımak anlamına geliyor aslında. Sadece bilgi almak değil, aynı zamanda bir dönüşüm yaşamak. Bu ayetler üzerinde tefekkür etmek hepimiz için çok kıymetli. Umarız bu sohbetimiz sizin de, değerli dinleyicilerimizin de bu ayetlerin mesajları üzerinde daha derinlemesine düşünmenize kapı aralamıştır.
İnşallah.
Bu e, çalışmamızda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğer bu sohbetimizi faydalı bulduysanız beğen butonuna basmanız ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanız bu yolculukta bize güç katacaktır. Böylece Kur'an-ı Kerim'i iniş sırasına göre incelediğimiz sonraki bölümlerden de kolayca haberdar olabilirsiniz.
Bir sonraki bölümde inşallah Müzzemmil Suresinin devam eden ayetleriyle yine burada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun diyoruz.
Hoşça kalın.